Ve nedense Venezuela altını çok fazla konuşulmamakla birlikte dünya rezervlerinde dünyanın en önemli ülkelerinden dördüncü ülke olması lazım altın rezervlerinde. Bu kadar önemli bir ülkeden bahsediyoruz ve onun altınlarının işletilmesinden bahsediyoruz. Öncelikle Türkiye'ye bakan yönüyle üç önemli kalem var. Birincisi Venezuela'daki altınların Maduro'nun işte çevresindeki bir kısım insanlar tarafından işlenmesi için Türkiye'ye gönderilmesi ve bu paranın altının Türkiye'de tutulması olayı var. İkincisi daha önce aslında İngiltere'den bile daha fazla altın rezervi olan bir merkez bankasından bahsediyoruz. Venezuela Merkez Bankası'nın altın rezervi İngiltere'den bile daha üst seviyedeyken nasıl oldu da o Merkez Bankası'nın içi boşaltıldı ve o altınlar nereye gitti? İkincisi bu. Yani birincisi Amerika'nın ambargo koymuş olmasına rağmen o ambargonun delinerek altın rezervlerinin işlenmesi ve ticarette kullanılması ki bu Türkiye ile yapıldı. İkincisi Maduro yönetiminin Merkez Bankası'nda bulunan rezervlerinin kendi ülke merkez bankalarında bulunan altın rezervlerini nereye transfer ettikleri ile ilgili, çaldıkları ile ilgili. Çünkü neredeyse hiç kalmamış Merkez Bankası'nda. Dolayısıyla bu ilişkiler. Üçüncüsü de zaten kokain ağı, kokain ticareti, narkoterörden ötürü biliyorsunuz sorgulanıyor, yargılanıyor şu anda. Dolayısıyla bu üç kalemin de gelip Türkiye merkezli odakta birleşmesi enteresan. Merkez Bankası ile Türk Hava Yolları arasındaki ilişkiye baktığınızda net bir şekilde şunu görüyorsunuz. Venezuela Merkez Bankası'ndaki altınların özellikle de kaybolduğu, hiç edildiği böyle sihir gibi ortadan kaybolduğu dönemde Türk Hava Yolları malum en çok kar eden şirketlerden bir tanesiydi ve fizibilite raporlarını yaparken Türk Hava Yolları genellikle uçuşların en fazla olduğu, en yoğun olduğu trafikleri kontrol eder. Oraya uçak verirdi. Şimdi Caracas'tan kim Türkiye'ye gelip gidecek? Türkiye'den kim Caracas'a, Venezuela'nın başkentine gelip gidecek? Oraya önemli bir uçuş hattı koydular. Şimdi bu uçuş hattında o altınların içi boşaltıldı. Türk Hava Yolları kullanılarak çok önemli, Türkiye'deki önemli kurumlardan bir tanesi kullanılarak altın kaçakçılığı yapılmış oldu. Venezuela'nın Merkez Bankası'nın altınları kaçırıldı, Türkiye'ye getirildi. Bu bir altın ticareti değil bu. Bu başka. Bu kaçakçılık yönüyle bambaşka işleyen bir düzen. Şimdi